Renklilere bir yere, beyazları bir yere al, tamam mı? Zor bir şey yok yani.
Anladım Dursun abi. Ee, anlatacak mısın?
Neyi? Neyi anlatacak mıyım?
Rıza babayı nereden tanıdığını?
Ha. Bir ara anlatırım.
O mu söyledi bana göz kulak olmanı?
Evet. Bayağı seviliyormuşsun. Emniyet seferber olmuş senin için.
Kolay gelsin.
Ne oldu Aytaç?
Bir şey yok Dursun abi. Tunç Güner'i sen misin?
Evet.
Elindeki işi bırak, seni yemekhaneye verdiler. Orada çalışacaksın artık.
Hadi ya.
Hemen gelsin dediler, oyalanma.
Hayda. Burası ne olacak abi?
Sen git. Ben hallederim burayı.
Sağ ol abi. Sohbet yarım kaldı yalnız. Sonra devam edeceğiz ha.
Bir yere kaçtığımız mı var? İstediğin sohbet olsun.
Eyvallah abi.
Defolun lan! Doymadınız mı daha? Hadi dışarı!
Ne oluyor abi ya?
Boşalt burayı.
Yemek de yemedim.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Hadi, hadi.
Bu nasıl iş abi ya?
Bir yemek yedirmediniz ya.
Yürü git lan.
Bir tek biz kaldık abi.
Güzel. İçeri girer girmez dalıyoruz. Biriniz şu ışığı söndürsün. Kapıda bekleyin.
Yemekhane ne tarafta?
Bu koridorun sonunda.
Sabahki acil meseleyi